Geçtiğimiz yıllarda Antalya'da düzenlediğimiz bir etkinlikten sonra küçük bir kız çocuğu yanıma geldi ve bana bir soru sormak istedi. Sorduğu soru şuydu: ya oksijen bizi zehirleyen bir gazsa? Yani hepimiz doğuyoruz ve doğduktan sonra oksijen bizi yavaş yavaş zehirliyor ve oksijen nedeniyle ölüyor olabilir miyiz diye soruyordu. Bu aslında çok güzel bir soru. Hatta ben size bir diğer örneğini vereyim. Ya uyku hali bizim normal halimizse de o halden çıkıp uyanıyorsak ve belli bir şeyler yaptıktan sonra normal halimize geri dönüyorsak. Bu tür sorular spekülatif olmasının yanı sıra aslında çeşitli biyolojik durumlarla ilgili düşüncelerimizi gözden geçirmemizi sağlayan çok hoş sorular. Ama tabii bu sorudan yola çıkarak çok büyük bir farkındalığa, bir aydınlanmaya varmak birazcık zor. Çünkü sorunun kabaca düştüğü hata biyolojik süreçlerin devam etmesini sağlayan unsurlardan bir tanesini ayıklayıp o süreçlerin sona ermesinin ana nedeninin o olduğunu iddia etmesi. Yani mesela oksijen, değil mi? Oksijenli solunum sayesinde hepimiz hayattayız şu anda, birazdan konuşacağımız gibi. Ama bu süreç aslında belki yavaş yavaş bizi öldürüyor olabilir. Şöyle düşünün, belki de su öldürüyordur bizi, değil mi? Doğduktan sonra hepimiz suya muhtacız ve su içmemiz belki de bizi yavaş yavaş öldürüyordur ve nihayetinde hayatımızı su nedeniyle kaybediyoruzdur. Yani bu nedenle bu sorular üzerinde durmak keyifli ama çok fazla büyük anlamlar aramamak gerekiyor. Çünkü sadece sürecin başını sonuyla yer değiştirip sanki orada bir ilişkilendirme varmış gibi sunmaya çalışıyor aslında bu sorular. Ama sorunun önemli bir noktası var. Doğru olan bir noktası var. Oksijen gerçekten de canlılık için bir noktada zehir etkisi yaptı. Hatta öyle ki evrim tarihinin bilinen ilk kitlesel yok oluşunun sebebi oksijendi. Bu videomuz Evrim Ağacı'na Patreon, Kreosus, YouTube ve Twitch gibi platformlar üzerinden maddi destekte bulunmayı seçen harika insanlar sayesinde mümkün oldu. Eğer siz de bize destek olmak ve daha fazlasını başarmamıza katkı sağlamak isterseniz bu platformlar üzerinden bize destek olarak gücümüze güç katabilirsiniz. Derin bir nefes alıp verdiğinizde içinize çektiğiniz havanın büyük bir kısmının oksijen olduğunu düşünebilirsiniz. Ama lisede en azından kimya dersi görmüş olanlar veya atmosfere dair birazcık bilgisi olanlar bunun aslında doğru olmadığını bilecektir. Atmosferdeki havanın %78 kadarı aslında azot ya da nitrojen olarak bilinen bir gaz. %21 kadarı, %20.9 civarı oksijenden oluşuyor. Geri kalan kısımda ise %1 civarında argon gazı ve %1'in altındaki oranlarda karbondioksit, metan ve kripton gibi bazı kimyasallar bulunuyor. Burada ufak bir parantez açalım. Aslında atmosferdeki karbondioksit oranı %0.04 civarında. Ama bu milyonda 400 olarak da ifade edilebilecek olan sınır küresel ısınma konusunda sera gazları etkisi açısından geri döndürülemez bazı Noktaları geçtiğimizi gösteren bir sinyal. Eskiden %0.04 civarında değildi karbondioksit seviyeleri. Özellikle de sanayi devriminden bu yana yaptığımız insan faaliyetleri sonucunda ciddi bir artış yaşandı. Ama o ciddi artış sadece milyonda 300 civarından 400'ün üzerine çıkması şeklinde oldu ve bu bile özellikle de fosfin ve Venüs örneğinde gördüğümüz gibi gezegenimizdeki yaşamın devam edemeyecek bir noktaya gelmesi, küresel ısınmanın etkilerinin ölümcül boyutlarını görmemiz için yeterli olabilecek tehlikeli bir nokta. Bundan da burada kısaca bahsetmek istedim. Şimdi oksijene geri dönelim. Biliyorsunuz oksijen bizler için olmazsa olmaz bir gaz. Örneğin suyun altına indiğimizde tüpler takmak zorunda kalıyoruz ki oksijen soluyabilelim. Çünkü su içerisinde çözülmüş olan oksijeni kullanabilecek solungaçlarımız yok. Bunu sulardan karalara omurgalıların ataları geçiş yaparken bu özelliği kaybettik. Dolayısıyla o türlerin torunlarında artık sudaki oksijeni kullanabilme becerisi bulunmuyor. Ama sadece biz insanlar değil, hayvanların ve bitkilerin tamamı, mantarların ve protistaların çok büyük bir kısmı ve hatta bakteriler ve arkelerin çok çok büyük bir kısmı eğer oksijen olmasaydı hayatlarını sürdüremezlerdi. Dolayısıyla oksijen günümüzde bildiğimiz anlamıyla canlılık için çok temel bir gaz. İlginç bir şekilde gezegenimizin tarihine baktığımızda her dönemde oksijenin atmosferde bulunmadığını görüyoruz. Dünya günümüzden yaklaşık 4.54 milyar yıl kadar önce var oldu ve ondan sonraki 2 milyar yıllık süreçte, yani günümüzden 2,5 milyar yıl öncesine kadar olan süreçte gezegenimizin erken dönemlerinde oksijenin atmosferde göz ardı edilebilecek kadar az olduğunu görüyoruz. Bu demek değil ki gezegende oksijen bulunmuyordu. Oksijen vardı ama yeryüzündeki bileşiklerin içerisinde bağlı halde bulunuyordu. Yani bağımsız oksijen bulunmuyordu. Şu anda ciğerlerimize çektiğimiz oksijen gazı bulunmuyordu atmosferde. Bu ilk 2 milyar yıllık süreçte oksijenin atmosferdeki miktarı dediğim gibi göz ardı edilebilir kadar az. Günümüzdeki seviyenin, yani %21 seviyesinin %0.05'i kadar olduğunu görüyoruz. Bunu da keşfedebiliyoruz çünkü jeolojik katmanlarda demir içerikli katmanların oksitlenip oksitlenmediğine bakabiliyoruz. Havada serbest oksijen bulunan zamanlarda yeryüzü katmanlarında demir bulunan bölgelerde oksitlenmenin yaşandığını görüyoruz. Ama 2,5 milyar yıl öncesinden daha eski kayaçlarda oksitlenmenin olmadığını görüyoruz ve bu sayede biliyoruz ki atmosferde o dönemlerde oksijen bulunmuyordu. Veya bulunuyorsa da oksitlenmeye sebep olabilecek düzeyde bulunmuyordu. Ama 2,5 milyar yıl kadar önce çok ciddi bir dönüşüm yaşanmaya başlandı. Tek hücreliler içerisindeki bir soy hattı ki buna siyanobakteriler adını veriyoruz. Bu canlıların soy hattında bugün fotosentez olarak bildiğimiz bir biyokimyasal yolak evrimleşti.
Ve bu sayede bu canlılar oksijen üretebilmeye başladılar. Aslında siyanobakterilerin atalarında oksijen üretmeden de fotosentez yapabilmeyi sağlayan, yani oksijen üretmeksizin de enerji ve besin üretilmesini mümkün kılan bazı fotosentezin atası konumunda olan süreçler vardı. Ancak bunların evrimleşmesi sonucunda oksijen üretebilen, günümüzde bildiğimiz anlamıyla fotosentezin evrimleştiğini görüyoruz. Ve bu gezegenimiz için bir dönüm noktası oldu. Çünkü o siyanobakterilerin ürettikleri oksijen zamanla atmosfere pompalanmaya başladı ve atmosferik oksijen seviyeleri hızla artmaya başladı. İşte bu göz ardı edilebilir kadar düşük oksijen seviyelerinden %2-3 civarına, yani günümüzdekinden yaklaşık 10 kat az olsa da %2-3 civarına bir anda oksijenin çıkmaya başlaması, ki buna bir anda desem de aslında jeolojik süreçler bakımından birkaç 10 milyon, birkaç 100 milyon yıl boyunca sürmüş bir süreçten söz ediyoruz. Ama bu kısmen hızlı olaya biz evrim tarihinde büyük oksitlenme olayı veya büyük oksidizasyon olayı veya daha kısa adıyla oksijen devrimi adını veriyoruz. Ve bu oksitlenme olayı dünyada sadece bir noktada yaşanmadı. Bütün dünyanın genelinde yaşandı. Özellikle de siyanobakterilerin yayılmaya başlamasıyla. Çünkü jeolojik katmanlara her nerede bakarsak bakalım, bu 2,5 milyar yıl öncesine ve sonrasına ait jeolojik katmanlara, oralarda oksitlenme görebiliyoruz. Şimdi atmosferde oksijenin artması iyi, hoş ama unutmayın, evrimsel süreçte canlılar bulundukları ortam koşullarına uygun biçimde değişiyorlar. Dolayısıyla oksijen öncesi döneme ait canlılar oksijensiz bir ortamda yaşayabilecek biçimde evrimleşmişlerdi. En azından çok çok büyük bir kısmı. Bu canlılar için oksijen zehir etkisine sahipti. Çünkü oksijen aslında çok reaktif bir element. Çok hızlı bir şekilde diğer elementlerle kimyasal tepkimeye girebiliyor ve özellikle de bu tepkimeler sonucunda süperoksit denen bileşikler oluşabiliyor veya hidrojen peroksit oluşabiliyor ki bu çok zehirli bir madde. Dolayısıyla bir anda atmosferik oksijen seviyeleri eskisine göre 80 bin kata kadar arttığı zaman bu canlılar kitlesel olarak ölmeye başladılar. Çünkü oksijene uyumlu değillerdi. Tabii ki bu demek değil ki popülasyon içerisinde çeşitlilik yoktu. Elbette vardı. Örneğin fakültatif aerob bakteriler veya oksijen toleranslı bakteriler zaten o dönemde de bulunuyordu ve bunlar avantajlı konuma geçtiler. Eskiden daha azınlıkta olmalarına rağmen yeni ortam koşulları altında avantajlı bir konuma geçerek çoğalmaya başladılar. Ve yaşam bu sayede varlığını sürdürebilmiş oldu. Aslında çok tehlikeli bir yok oluştu bu. Eğer ki o çeşitlilik bulunmuyor olsaydı belki de gezegenimiz üzerindeki yaşam o noktada oksijenin bu kadar ciddi bir şekilde pompalanması sonucunda atmosfere yok olacaktı ve biz bugün burada olamayacaktık.
İşte bu noktadan sonraki süreçte oksijene dirençli olan bakterilerin soy hatları giderek çeşitlenmeye başladı. Prokaryotlardan ökaryotlar evrimleşti, yani karmaşıklaşma başladı hücrelerde. Tek hücrelilerden çok hücreliler evrimleşmeye başladı. Ve bu canlıların hepsi artık ortamın normal standart koşulu olan oksijenli havayı soluyabilecek yapıya sahiplerdi. Ve şunu da unutmamak lazım. Oksijen ilk etapta bu atasal canlılarda çok ciddi bir kitlesel yok oluşa neden olmuş olsa da aslında oksijenli solunum çok daha verimli bir solunum biçimi. Dolayısıyla çok daha az emekle çok daha fazla enerji üretmek mümkün oluyordu ki bu da işte evrim tarihinde gördüğümüz o karmaşıklaşmayı, o çeşitlenmeyi tetikleyen çok önemli bir bileşendi. Oksijenli solunum sayesinde canlılar çok daha karmaşık yapılara evrimleştiler ve çok daha iri vücutlara kavuştular. Örneğin bu süreçte bitkiler ve hayvanların ortak ataları evrimleşti. Bunlar çeşitlendiler. Günümüzden yaklaşık 1 milyar yıl kadar önce, yani büyük oksitlenme olayından yaklaşık 1,5 milyar yıl kadar sonra bitkiler ve hayvanlar birbirlerinden ayrılmaya başladılar. Yani bunlara gidecek soy hatları birbirinden ayrılmaya başladı. Özellikle de bu siyanobakterilerin soy hattından gelen bitkilerin fotosentez yapmaya devam etmesi sonucunda atmosferdeki oksijen seviyeleri daha da artmaya başladı ve hatta günümüzdeki değerleri geçti. Günümüzdeki %21'lik seviyenin çok daha üzerine çıkarak atmosferdeki oksijen seviyesinin %32'lere ulaştığını görüyoruz. Bu ne demek? Atmosferde çok daha fazla oksijen var demek. Bu çok daha kolay bir şekilde kullanılabilir demek ve bu sayede çok daha verimli, çok daha hızlı bir şekilde enerji üretilebilir demek. Ve bunun etkilerini canlılar üzerinde çok net bir şekilde görebiliyoruz. Jeolojik tarihi, evrim tarihine baktığımızda bu %32 seviyelerinde olan oksijen düzeyinde yaşamış olan hayvanların, bitkilerin, mantarların, böceklerin mesela günümüzdekinden çok daha iri boyutlara ulaştıklarını görüyoruz. Dinozorları düşünün. Dinozorların bu kadar devasa boyutlara ulaşabilmesinin sebebi atmosferde çok daha fazla oksijen bulunmasıydı mesela. En azından sebeplerden en önemlisi buydu. Ancak bu yüksek oksijen seviyeleri bir önceki videomuzun konusu olan 65-66 milyon yıl önce yaşanan yok oluşla birlikte yavaş yavaş azalmaya başladı ve günümüzdeki %21 seviyesine kadar düştü. Bu noktadan sonra artık hem bizim faaliyetlerimiz hem de doğal süreçlerden kaynaklı olaylar nedeniyle oksijen seviyeleri de muhtemelen değişmeye devam edecek ve canlılar da buna göre adapte olmayı sürdürecekler. Tabii oksijen ile canlılık arasındaki ilişkiyle ilgili daha söylenebilecek çok fazla şey var. Mesela %32 değil de %50 olsaydı ne olurdu atmosferdeki oksijen oranı? Bu konuda da bir denge durumu söz konusu. Çok fazla oksijen olması halinde oksijenin girdiği kimyasal tepkimeler sonucunda oluşan radikaller, serbest radikaller çok reaktif kimyasallar oldukları için vücuda zarar verebiliyorlar. Bunları engelleyecek mekanizmalar yeterince hızlı evrimleşebilir miydi mesela? Bu bir soru işareti. Çünkü oksijen çok fazla artacak olursa da Oksijene dirençli canlılarda bile kitlesel yok oluşlar görülebilir. Veya oksijenin evrendeki yerinden söz edebiliriz. Örneğin oksijen evrende en sık bulunan dördüncü element, kütle bakımındansa en sık bulunan üçüncü element. Örneğin vücudumuzun %65'i oksijenden oluşuyor. Suyun %89'u oksijenden oluşuyor. Yani oksijen evrende ve özellikle de canlılık için o kadar temel bir kimyasal madde ki uzunca bir süre 1961 senesine kadar oksijen standart element olarak belirlendi ama sonra bu ünvanını gene yaşam için çok önemli olan, yaşamın bel kemiği olan karbon elementine bıraktı. Şimdi düşünün, bu oksijen bir anda yok olacak olsa neler olurdu? Tahmin edebileceğiniz gibi çok ciddi bir yıkım yaşanırdı. Mesela dünyanın kabuğu varlığını sürdüremezdi. Kabuğumuz parçalanırdı. Çünkü dünyanın kabuğunun %45 civarını oksijen oluşturuyor. Örneğin tabii ki vücudumuz parçalanmaya başlardı çok büyük bir kısmı oksijenden oluştuğu için ama atmosferdeki oksijenin bir anda kaybolması sonucunda basınçta yaşanacak değişimi düşünün. Kulak zarlarımız patlardı. Okyanusları düşünün. Bütün dünyadaki suyun hepsi yok olacağı için gezegenimizde yaşam bildiğimiz anlamıyla devam edemezdi. Hatta muhtemelen artık o kadar oksijene bağımlıyız ki yaşam hiç devam edemezdi. Sonuçta unutmayın, evrendeki süreçler hep birbirine bağlı olarak gelişen süreçler ve oksijen bu süreçte çok önemli bir parça. Bu domino taşlarından bir tanesini çektiğimizde artık sonrasında neler yaşanabileceğine dair tahminlerde bulunmak çok zor. Çünkü çok kaotik bir süreçten bahsediyor olurduk. Oksijen de işte böyle önemli bir yere sahip. Umuyorum ki bu video sizin oksijen, canlılık, evren arasındaki bağlantıyı kurabilmenize ve jeolojik tarihte, evrim tarihinde böylesine kritik bir kimyasal maddenin hem devasa bir yok oluşa hem de bizler gibi canlıların var olmasına sebep olabildiğini anlayabilmenizi sağlamıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.